Mehmet merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Koyun nasıl? Güzel yayılıyor.
Vallahi güzellik işte burası Isparta Yalvaç Yukarıkaşıkara kasabası Asarlık mevkisi. Ben Rüştü Mert. Tabii Mehmet Bey'le tanışıyoruz. Mustafa zaten öyle köylüm. <laughs> Babası arkadaşım.
Nasıl, canavar bol mu?
Canavar bol ama tabii biz Kangal ırkı köpek taşıyoruz. Demin de çektin kameraya.
Evet.
Mükemmel köpeklerimiz var. Tabii bizde hastalık zaten bu yani. elli hayvana iki köpek. elli hayvana elli çan şeklinde böyle bir hayvancılık yapıyorum ben.
Hepsinde çan var yani.
Hepsi çanlı komple. Yani bu hastalık yani. Bunu normalde bizim yaşımızdakilerin altındaki insanlar genelde hayvancılık yapmıyor Mehmet. Yani ortalama yaş ortalaması otuzun altında hiçbir çocuk, hiçbir genç hayvancılığa önem de vermiyor. Hiçbir şekilde hayvancılık yapmak da istemiyor.
Niye böyle oluyor ki? Niye işte?
Ya işte hayvancılık şimdi herkes modernleşti. Önceden mesela en basit örneği bir ailede beş kişi varsa beş telefon. Her şey modern, internet. Şimdi çocuklar her şey hazır.
Heves kalmadı.
Yani biz var ya sadece üretici değiliz, tüketiciyiz. Yani var ya yağ satın, peynir satın, her şey satın şimdi.
Heh.
Genel ben de öyleyim yani. Ben de hayvancılık yapıyorum ama benim de satın. Ha bizim çocuklarımız zaten istemiyor yani bu hayvancılığı, yani çocuklarımız yap desek yapmaz. Benim de yetişkin bir oğlum var, Allah'a şükürler olsun, elini öper. Yapmıyor yani.
Allah analı babalı büyütsün.
Benimki de yapmaz. Zaman zaman Türkiye'de yani otuzun altındaki yaş ortalaması hayvancılık yapmaz. Bizler de bu çocukluktan gördük. Biz tabii ben seksen bir doğumluyum, otuz beş kırk yaşındayım ama ben çocukluğumdan beri bunu gördüğüm için zevk alıyorum ben bu işten. Mutluyum yani. Ben mutlu olduğum işi yaparak para kazanmak, mutlu olduğum işi yaparak rızkımı çıkarmak, çocuklarıma bakmak beni mutlu ediyor. Ben yani normalde bir başka yerde beş milyar maaşa bunu değişmem. Ama tabii ki bunun da çok sıkıntıları var. Bu hayvancılık öyle basit değil. Mehmet, hayvancılığın genelde çok sıkıntılı yani, çok zor. Öyle göründüğü gibi dışarıdan gün gelir piknik yapar gibi çay içeriz beraber, görüyorsun. İçiyoruz çayımızı, kahvemizi Allah'a şükür. Ama günü gelir yağmur yersin, kar yersin.
Yağmurda
Hayvanın ölür, moralin bozulur. Bu işler yani sıkıntılı, stresli. Ama biz biz her şeyi aşıyoruz. Neden? Bu sevgi o sıkıntıyı aşıyor bizde.
senin yaptığın iş peygamber mesleği.
Ha. <laughs> Evet, peygamber mesleği.
Yani o yüzden
Ama biz yani bir de şöyle bir şey var. Ben de dahil mesela bizim köyde Yukarı Kaşıkara ve Yalvaç bölgesinde Damızlık Birliği'nden gelen arkadaşlarla da toplantı yapıyoruz biz zaman zaman. E, hepimiz toplanıyoruz, fikir alışverişinde falan bulunuyoruz. Genelde şundan yakınıyoruz mesela. Devlet yardım etse, işte devlet bizi desteklemiyor falan. Şöyle yaklaşalım istersen. İşte devlet bizi işte desteklemiyor. Devlet bizi destekliyor aslında. on yedi lira yirmi lira civarında hayvan başı destek veriyor.
Ama biz var ya sadece hazır. Ver bize satalım yiyelim. Ver bize satalım yiyelim gibi bir böyle düşünce tarzı var bizde. Ben de dahil yani. Devlet bize yüz milyon lira koyun başı destek verse biz var ya hala daha vermiyor deriz. Ben ben de dahil yani bak kesinlikle yani başkasını eleştirdiğim için değil. Ben de öyleyim. Neden? İnsanlar kolay para kazanmanın peşinde. İnsanlar böyle biraz da böyle kendin elini taşın altına koyacaksın ki hayvancılık öyle yapılır.
Doğru.
Ha ben hayvancılıktan karnımı doyuruyorum şükür. Ama hayvancılıktan en azından yani istediğim hayat şartlarında yaşayamıyorum. Ama zorunlu olarak yapıyorum. Ne yapacağız? Yani ele iş yapmaktansa kendi işimizi yapmak e bizim için biraz daha iyi.
Kendi işine doğru.
İmkanımız olsa da yüz yüz elli yapsak bundan daha güzel olacak, daha iyi olacak.
İnşallah o günler de gelir.
Ha inşallah o günlerde görürüz de zaman zaman belki yıllar sonra yine buralarda buluşuruz Mehmet.
Yine sohbet ederiz aynen.
Ömrümüz varsa yalan dünyada yine sohbet ederiz, yine çay içeriz.
İnşallah, inşallah.
Tabii ki ben ben de dahil demek dediğim gibi güzel meslek bana göre. Hayvan yani zaten güzel meslek olmasa bu havada hava kirleniyor. Biraz sonra yağacak. Yağmurluğundan çizmeyle bu şekilde dolaşamayacaksın yani. Zorlanacaksın. Gün geliyor mesela çok kömeli koyun güden arkadaşlar var. sekiz yüz bin. Bunlar mesela gün gelir koyunun arkasında ağlayacak şekilde zorlanıyorlar yani. Kendini de tanıyorsun. Onların yanına da gidiyorsun devamlı.
Evet.
Ama yine de yani her şeyi devletten, her şeyi bir başkasından, yani var ya oğlunun babasına varıp da baba bana para ver dediği zaman ben oğluma on lira veriyorum, baba bu ne olacak ya demesini kesinlikle istemediğim için oğlu, yani ben de devletten bu ne olacak ya yirmi lira destek veriyor. İşte iki yüz lira verse, iki yüz verse dört yüz isteyeceğiz yani. Yani sonuçta bir iş yapacaksak kesinlikle önce kendimiz. Kendimiz elimizi taşın altına koyacağız. Hayvancılık böyle bir şey. Devlet destek veriyor. Şu son yıllarda ya yani bayağı veriyor.
Bayağı des- devletin desteği var yani. Evet.
Ortalama mal başı dedim, demin de söyledim, on yedi yirmi lira arasında veriyor. Artı evet artı mavi küpe hayvanı fazla olanlar mavi küpeden yararlanıyor.
Allah bereket versin o da. Evet.
Tekrar devletimiz bir de bize Allah razı olsun. Ben yazılmadım ama yazılan arkadaşlar var. Ben hayvancılığı yapmadığım için yazılmadım. Yani ben en azından kendi hayvanım olduğu için yazılmadım veya bu sefer hibe destek projesi çıkardı. Sığır ve küçük başta. Çoğu insan yazıldı. İnşallah çıkacak yani birkaç arkadaşa. kırk baş şeklinde küçük hayvan, yani otuz sekiz koyun, iki koç vereceğini söylüyor inşallah bakanlık.
Destek verecek yani. Evet.
Destek verecek, ücretsiz, bedava koyun verecek yani devlet. Bu da neden verecek? Yani orada potansiyel kalsın, hayvancılık sürsün. Bundan yirmi yıl sonra biz artık yani ömür boyu dışarıdan bir hayvan alarak, et alarak kendi kendimizin mesela göbeğini niye kesmeyelim yani? Zaten devlet bu şekilde bunları hesap ettiği için veriyor.
Öyle tabii.
Allah razı olsun. Yani devlet Kendine göre, kendi bünyemize göre Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlet. Ama her yapılan işe, fabrikatöre farklı yardım yapıyor. Bize farklı yardım yapıyor. Yani kırk hayvan demek benim yani yedi yıl, sekiz yıl, on yılımı aldı. Ben bu, bu hayvana çalışıp rızkından artırıp yedi sekiz yıl Antalya'da çalıştım. Bu hayvanı aldım. Yani kırk hayvanı devlet şimdi kalkıyor da hibe olarak satma, hayvancılık yap. Köyden göç etme. Yuvanın, çoluğun, çocuğun başında rızkını çıkar diye veriyorsa ne mutlu. Ben şu kırk, kırk, kırk beş, kırk sekiz hayvanım var burada. Bu kırk sekiz hayvan için çorumuna, çocuğumuna, eşimine, küçücük beş yaşındaydı o zaman çocuklarım, iki çocuğumuna sürünerek yani bu hayvanı arttırdım da bu hayvanı aldım. Yemedim, içmedim, aldım ama devlet şimdi kalkıyor diyor ki kırk hayvanı bedava veriyorsun yapmak isteyene. üç yıl dört yıl satma, hayvancılığı yap. Dişisini işte bu şekilde yap, kontrollü bir şekilde ama.
Heh.
Öyle sat da ye, al bakalım senin olsun şeklinde de değil yani.
Tabii canım öyle.
Tabii ki o şekil ben de razı değilim.
Heh.
Ha, ben inşallah diyorum yani bu hayvancılığın sonu bizler belki görmeyiz ama bundan otuz yıl kırk yıl sonra da genç nesil bunu sürdürür. İnşallah yani hayvancılık Türkiye'de biraz daha ileri böyle iki yüz üç yüz baş veya birleşmiş, fabrikalaşmış, beş arkadaş birleşmiş elişer başından iki yüz elli üç yüz hayvan yapıp da bir yerde besleme, bir yerde ortak güttürme gibi durumlara da gelir.
Heh.
Şimdi bizler bunu yapamıyoruz.
İnşallah, inşallah.
elli ben gidiyorum, elli o arkadaş gidiyor, kırk o arkadaş. Bizde yani birlik beraberlik şu anda sağlanamadı.
Birlik ver o.
Bunun bakımı açısından da kışın ben e, işte yani kayıtsız, yani imkansız böyle beshanelerde bakıyorum bu hayvana.
Hı.
Öbür arkadaş da kırk hayvana bakıyor, o da anormal beshanelerde bakıyor. İşte hepimiz birleşip büyük bir beshanede daha temiz, yemini güzel, modern beshanelerde beş arkadaş ortak bakıp bir işçiye baktırmak varken beş hane bağlanıyor iki yüz elli hayvana. Biz inşallah o, o durumlara da geliriz.
İnşallah o günler de gelir. Heh, inşallah.
İnşallah o günlerde görürüz nasip olursa. Umudum yok ama inşallah ben görmesem de yani sen olursan veya Mustafa kardeşim olursa inşallah o görür.
İnşallah <laughs> hepimiz görürüz artık.
<laughs> Ben görmek istiyorum yani.
Eskiden yok muydu böyle devletin yardımı?
Ya eskiden ben tabii ben bildim bileli destek veriyor ama biz tabii çocuğuduk o yaşlarda, babam yapıyordu bu işi. Ben fazla o kadar yani bir içli dışlı olmadığım için bilemiyordum ama şimdi babam rahmetli oldu.
Hı. Daha çok destek var.
Ben kendim yapıyorum ayrı bireyin. Bir tek başıma yapıyorum bu işi. Kendi çocuklarımın rızkı için. Şimdi desteğini görüyoruz. Allah razı olsun. Hayvan başı geçen yıl on yedi lira verdi. on yedi lira demek yemin üçte biri demek.
Maşallah.
Yani üç hayvanın parasına bir çuval yem alabiliyoruz yani. Yani yapacak da bir şey yok yani. Devlet kalkıp da bize yani bir hayvanın parası kadar da destek sağlayacak değil.
Girelim, etine gitmesin. Hüseyin amcayla Mehmet kavga yapmayalım.
<laughs>
Hüseyin amca ayıp olur. Biz sohbete daldık. Etini yedirmeyelim yani.
Dili, diline sağlık.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Gerçekten ben de memnun oldum. Yarın galiba gidiyorum Avrupa'ya.
İnşallah.
İnşallah yani çok memnun oldum yani çayımızı içtik.
Nasip ederse.
Çok memnun oldum, sevindim.
Biz de çok memnun olduk Rüştü. Sağ ol.
Yani böyle Avrupa'da yaşayıp da bu işe özmenç olup yani Avrupa gibi yerde nasıl nasıl ne şartlarda yaşadığınızı bilmiyoruz tabii biz. Avrupa'da kalıp da bu işi seven, çobanların yanına bu şekil gelen, işte çobanlarla haşır neşir olup o ortamı, doğayı seven insanlar oldukça ben daha mutlu oluyorum.
Daha mutlu. <laughs> Ya biz de mutlu oluyoruz.
Gerçekten mutluyum yani.
Ben de mutlu oluyorum.
Ha.
Yani böyle geldim miydi?
Ha bu, evet bunu istiyorum ki yani mesela var ya on yaşındaki çocuk da en azından on çocuktan bir tanesi bu işi sevsin.
Bu iş sevsin. De, yürüsün değil mi?
Sevsin.
Devam etsin.
Bu işi sadece kendi için, ben kendim için değil, ben üretici olursam önce kendime, sonra devletime, vatanıma, milletime de faydam olur. Ben üretirsem gelir sağlarım.
Aynen.
Ben koyun satarsam alışveriş yaparım, vergi olur. Ben beş yüz liraya hayvan satarsam bunun yem alırım. Yemin kırk lirasını fabrika alırsa on lirası yine devlete. Yani dönüşüm olur. Sonuçta yani on hayvan yapan da devlete katkı sağlar.
Evet.
Hem kendine hem devletine, milletine. Zaten vatanımızın, milletimizin şu anda bu yıllarda özellikle birlik beraberlik çerçevesi içinde olması gerektiğine inanıyorum.
Birbirine dest.
Yani parti, ben kesinlikle siyaset adamı değilim. Ben çobanım.
Türk, Kürt fark etmez yani.
Benim için hiçbir şey fark etmez.
Heh.
Türk, Kürt, insan olsun.
İnsan olsun. Heh.
Yani var ya biz zaten var ya Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız sürece hepimiz biriz yani.
Hepimiz kardeşiz.
Ee, yani kardeşiz yani.
Heh.
Bir, bir ikincisi özellikle bizim ülkemizde şu anda hiçbir ayrım yapmadan hep beraber birlik olma zamanı, olma yılları.
Aynen.
Yani zamana ve geçmişe okuduğum kadarıyla söylüyorum. Yaşamış değilim, yaşım otuz beş. Okuduğum kadarıyla söylüyorum, bildiğim kadarıyla ortaokul mezunuyum. Ee, Osmanlı kültüründen bu yıllara kadar baktığımız zamanlarda birlik beraberliğimizi yavaş yavaş kaybediyoruz.
Aynen.
Tabii ki bu neden kaynaklanıyor? Bazı menfaatçi ülkelerin diyelim bize karşı yapmış olduğu oyunlardan dolayı.
Heh.
Biz de yani öyle cahil değiliz yani. Allah'a şükür ölsek kanımız bir akar. Benim için hiçbir şey yani var ya kişi ayrım yok bende.
Heh.
Ben hayatım boyunca insanlara aynı çerçeveden, aynı gözlükten, aynı dünyadan bakarım. Yani benim için bir sıkıntı olmaz. Ama benim düşüncelerim Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yaşayan insanlarında olması lazım.
Aynen.
Ben de mesela doğudan gelin aldım, biraderim oradan verdim. Memnunum yani doğudaki dünürlerimden. Ne fark eder yani ben bugün mesela Ondan çocuğum çocuğumuz oldu mesela bak. Babamın adını koydum mesela yani. Ne fark eder yani?
Nasıl?
Kürttü, Aleviydi, Sünniydi. Yani ne fark eder? Hepimiz insanız. Ben bu dünyaya geldim. Yarın yani ölsem sen beni şu çekmiş olduğun kameradaki anılarımla hatırlarsın.
Aynen doğru.
Kürt vatandaşımız da gitti öldüğü zaman yine anılarıyla. Hiçbir zaman hiçbir zaman ben kesinlikle karşıyım yani böyle ayrıma. Karşıyım. Bilmiyorum yani ne, insanlar ne düşünüyor bak. Asla bak siyaset şeyi değilim yani. Allah'a şükür hepimiz Müslümanız, hepimiz insanız. Önce biz kardeşiz yani, din kardeşiyiz. Ha, din kardeşi demek hep birlik beraberlik içinde olmamız gerektiğini inanıyor yani.
Doğru.
Bakalım hayırlısı. Allah hakkımızda, evet Allah hakkımızda hayırlısını versin.
İnşallah bunlar bu bunlar da düzelir artık bizi. Amin amin.
Öncelikle vallahi ben şimdilik yani söyleyeceklerim bu kadar. Senin soracağın bir şey varsa sorabilirsin.
Sen zaten söyleyeceğini söyledin ya, Allah razı olsun.
Ha, ha. İnşallah yani memnun oldum.
Heh.
Cenab-ı Allah seneyeki yıllarda yine böyle yanıma gelmenizi nasip eder.
İnşallah.
İnşallah ben bu işi sürdürebilirim.
Heh.
Ömrüm varsa. İnşallah ben benim gibi yani var ya bu işi sürdürecek arkadaşlar da çıkar.
İnşallah.
Biz yani zaman zaman bazı arkadaşlarımla Sadık Kara olsun, Yüksel Kara olsun. Çoğu böyle hayvancı arkadaşlarım var. Çok sevdiğim bazı özellikle ismini belirttiğim arkadaşlarım da çok sevdiğim, fikirlerine değer verdiğim, hayvancılığı son son seviyede, üst düzeyde yapan arkadaşım mesela Sadık Kara. O yüz baş hayvanla mesela yüz elli baş hayvandan alabileceği şekilde kuzu ve üretim yapıyor. Neden? Bilinçli yapıyor. Hayvanının yemini kendi üretebiliyor. Özellikle onları kendime örnek alıyor yani.
Hı.
Öyle örnekler olduğu sürece de bizler yavaş yavaş ileri doğru gidebiliriz bence. Benim görüşüm. Ha, İnşallah biz de o günlere erişiriz.
Doğru.
Tabii biz küçük yetiştiricileriz yani. elli hayvan ama elli hayvan bizim için mutluluk yani.
Allah bereket versin.
on hayvan olsa da yine Allah bereket versin. Bir tane koyun olsa da onun bize kokusu yeter. Bazı insan vardır iğrenir. Bizler var ya bunun kokusundan iğrenmeyiz yani, nefret etmeyiz yani asla. Bazı insan vardır Allah der böyle üstünü böyle silker.
Heh.
Biz de önemli değil, atarız makineye temizlenir. Hayvan olsun da biz affedersin dışkısına razıyız deriz.
Öyle.
Bu yani var ya sevgi, pisliği, hayvanın kokusunu, koyunun dışkısını, her şeyi bize bu içimizdeki sevgi göz ardı ediyor.
Heh.
Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Allah razı olsun Rüştü kardeş.
Isparta'nın, Isparta'nın Yukarıkaşıkara kasabasından Asarlık mevkisinden öncelikle herkese bu videoyu izleyecek her arkadaşa, herkese selam olsun.
Şöyle. Aleykümselam.
Allah hepsinin gönlüne göre versin diyorum. Çok teşekkür ediyorum Mehmet.
Diline sağlık. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.